Hayırlı olsun bu arada, futbolculuğundan beri sempatimiz olan bir isimdir. İlk geldiğinde de fotoğrafımızı koyduk abi. Hayırlı olsun, başarılar diliyoruz. Ülke futboluna pozitif şeyler katacağına emin olduğum bir isim. Beşiktaş'ta iki, heh, Manchester'a benzer bir proje.
Ben emin değilim. <laughs> Sen eminsin, ben emin değilim. O katar da biz kattırmayız.
O ayrı konu. Ben hani ondan pozitif katkı alacağımızı düşünüyorum.
Buyur.
Düzgün bir futbol karakteri. Çünkü Manchester'a benzer bir proje. Beşiktaş'ta iki buçuk yıllık sözleşme imzalayan Norveç teknik direktörü Solskjaer, benim için Manchester United projesine benzer bir iş. Bizim burada da kötü gidişatı bitirmemiz lazım. Kazanmak istiyoruz ama gerçekçi ve sabırlı olacağız. Doğru adımları atacağız demiş. Kazanmayı hak ettik e, ifadesini kullanmış Samsunspor maçı ile ilgili, kabul etmesem pişman olurdum demiş. Diğer manşetleri de görelim. O başlıkları okumaya devam edelim. E, Solskjaer'le ilgili tüm manşetleri görelim. En son konuşmaya başlayalım. Ölmeden önce çok pişman olurdum. Ee, Norveçli hoca geçen sezon geri çevirdi Beşiktaş'ın teklifini, bu kez niye kabul ettiğini. İstanbul'da yaşamaya, böylesi büyük bir kulübün projesine dahil olmaya hayır diyemezdim. Ölmeden önce bunu kabul etmediğim için çok pişman olurdum sözleriyle açıkladı. Top çevirmeden net cevaplar verdiği görüşü var. Hücumcu gençlere ihtiyacımız var e, ifadelerini kullanmış. E, başka var mı manşetimiz Solskjaer'le ilgili? Parolamız hep hücum demiş Norveç teknik adam. Beşiktaş'ta başarılı olacağıma inanıyorum. Felsefem daima hücum üzerine kurulu. Bunu hep birlikte yapacağız. Pes etmek Vikinglerin ve Kartal'ın karakteri değildir demiş Ole. Ee, gelmeden raporları çıkardım. Kazanmak için buradayım. Bence bu işaret demiş. Kızı iki bin üçte doğmuş. Beşiktaş bin dokuz yüz üçte doğmuş. Bu bir işaret demiş. Kıyas yapmak adil değil demiş. Geçen yılla Jose harika bir hoca demiş. Jose ile tabii daha önce İngiltere'de karşılaşmışlardı. Henüz konuşmadım ama harika bir hoca. Çok saygı duyduğum bir isim. Jose Mourinho da Ole için harika bir futbol karakteri demişti. Ee, nasıl değerlendiriyorsun abi? İzleyebildin mi basın toplantısını? Bakabildin mi?
Ee, yani sonrasından bölüm bölüm baktım.
Hı hı.
Öyle hani canlı yayınları canlı olarak izleyecek e, gazeteci şeyinden, e, hevesinden ve dinamizminden uzağım artık bir emekli gazeteci olarak.
Tabii mecburiyetten ama hafta sonuna denk geldiğini düzeltiyorum.
Sonra da sonra bir hafta sonu zaten kızım bende olunca benim için biliyorsun dünya durmuş oluyor artık. Bir tane odağım oluyor benim, başka odağım olmuyor. Şimdi tabii burada e, anlatılan şeyler kulağa iyi gelen işler ama bunu şuna benzetiyorum ben.
Maşallah.
E, bir hazırlığımız yok. Yani Sergen Yalçın'a hazırlanmış görünüyordu. Sonra birden aradan hiç hesapta olmayan birisi çıkıyor. Bu kulübün çok hazırlığının olmadığını gösteriyor. Yani zihinsel bir hazırlığın olmadığını gösteriyor. Şöyle hani yılbaşı programlarında çeşitli e, organizasyonlar olur. Eğlence organizasyonları ve e, işte sahneye alacak olanlar boy boy müzisyenler olur işte. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. Her şeye bir birileri dağılır yani.
Yılbaşı programlar işte kayak bölgelerinde olur, Kıbrıs tarafında olur, büyük kentlerin büyük otellerinde bir yılbaşı programı <laughs> tesis edilir. Ve bunun duyurusu yapılarak işte insanlar eğlenmeye davet edilir ücret mukabili. Bu işi biraz ben bu işlere benzetiyorum. Bu bizim hoca arama tarama işlerimizi. Şimdi geldi elbette Kuzey ülkesinin e, kolektif bilinciyle donanmış birisi olduğunu, hani iyi bir futbolcu olarak e, Kuzeyliler de hani kolektif bilinç yüksektir, organizasyon çünkü zor koşullarda yaşıyorlar, organize olmazlarsa ciddi sıkıntılar olur onlarda, o toplumlarda. Ama önceki de böyle birisiydi zaten. Giovanni Van Bronckhorst futbolcu olarak da hani zorlasan e, nesi dedin? Solskjaer.
Solskjaer
Solskjaer'den daha yukarıda bile varsayabilirsin teknik adam olarak da. Bilmiyorum o kimin ne yap, düşündüğüne bağlı. Şimdi burada benim ilgimi çeken üç beş tane şey oldu. Bir tanesi bize Zico'yla Avrupa şey yabancı hocaların en son Zico'yla Türkiye'de şampiyon olduğunu biliyorum, buraya gelmeden biliyordum dedi.
kazandığını fark etmiş.
Gelmeden bir bakmış kim şampiyon olmuş? Zico olmuş.
O istatistiğe bak demiştir.
Kaç? iki bin altı iki bin yedi değil mi? Ne zaman?
iki bin altı iki bin yedi abi.
Sabah baktığım için ha, yoksa hafızamda değil de o bölüm okuyunca, yoksa bende öyle hafızalar yoktur.
Estağfurullah.
<laughs> Hani ben herhalde o hiç Fenerbahçe maçı kaçırmamış olabilirim. Zico Fenerbahçe teknik direktörüyken sık Kadıköy'de yani hemen hemen hepsine gitmişimdir İstanbul'daysam. Öyle bir Zico bağımlılığı vardır bende. Yani daha doğrusu o dönem futbolcularına bağımlılığım vardır benim o tür oyunlara.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Şimdi şöyle düşünelim hep birlikte. Şimdi bu çok hakem tartışıyoruz ya biz. Bayılıyoruz değil mi hakem tartışmaya?
Yani.
Acaba bizim hakemler hani bazı takımlara iltimas geçiyorlar ya, öyle de varsayıyoruz. Ona iltimas geçiyor, o, o maçı manipüle ediyor. Acaba bizim yerli hocalara iltimas geçiyor mudur diye düşünenimiz var mı aramızda? Ya bu kadar yabancı geliyor <laughs> gidiyor, biz bunları üç ayda beş ayda dünyanın parasını verip gönderiyoruz.
Ben bunu diyorum, kızıyorsun bana.
Daha sonra da hayır ben böyle düşünmüyorum. Hı. Düşünenler için işin bu tarafını düşünüyor musunuz? Hani bu yerli hocalar çok başarılı oluyor anlatısı var ya. Çünkü bizim buradaki hakemlerle teknik adamlar arasında öyle ya da böyle bir beşeri münasebet oluyor.
Var.
Ben şimdi sen ben çağırıyorsun ya bazen, abi oraya gidelim buraya gidelim diyorsun. Bazı protokollere gidince protokolde birileriyle arkadaş oluyoruz. Merhaba nasılsınız, teşekkür ederiz filan.
Tanışıyoruz tabii ki.
Sonra o, o protokolün kurumuna dair bir şey söylemem gerekiyor benim. Yani ya doğru değil, bu böyle değil de şöyle yapmak gerekiyor. Bak bu gözden kaçmış. Onu niye öyle yaptınız falan. Oysa ki bir süre sonra bir hukuk gelişiyor aramızda.
İster istemez doğal.
Ve benim benim tabii doğal olarak ben de hani daha dikkatli konuşmaya başlıyorum. Bazen daha ajite ifadeler, daha radikal bir tutum sergileyeceğim ya, orada daha munise dönüyorum eleştiriyor olsam da ki genellikle hani bir eleştiri şeyi tonunda kalmaya gayret ederim ben.
Şimdi burada acaba bu kadar hakem, teknik, yerli teknik direktörün başarılı görünmesine yol açan şey, hakemlerin verdiği kararlar bizimkilerin lehine, onların aleyhine olabilir mi? Sorun bu kadar. Başka sorum yok diyor da avukat çekiliyor ya Amerikan filmlerinde yerine. Sorun bu kadar.
Abi ortalığı karıştırdım. Bakalım chatten ne geliyor? Var mı katılan?
Var mıdır acaba? Böyle düşünen var mı aramızda bunun da payı olabileceğini?
Hayır, ben zaten bunu bu sezon başında da söyledim. Ondan önceki sezon başında da söylemişimdir. Türkiye'de böyle sakladığımız bir yabancı düşmanlığımız var abi. Daha doğrusu yabancı düşmanlığı demeyeyim, yerli ittirmesi.
Bu düşmanlık değil ya, bu düşman değil. Bizimkileri kayırma diyelim biz.
Heh, yerli ittirmesi diyelim.
Tersten söylemeyelim.
Doğru, öyle diyelim. Bizde bu var. Asla tesadüf olamaz. Bu kadar ünlü hoca geliyor, başarılı hoca geliyor. Hiçbirinin burada başarılı olamaması hep bunlarla açıklanamaz. Bizde sorun var. Bunu artık yani kabul edelim. Buna kimse karşı çıkmasın yani. Dediğin gibi yerliyi ittiriyoruz.
Çıkıyorlar. Çok başarılı buluyorlar, olabilirlerdi bizimkilere.
Hemşericilik de aynı şey abi. Hemşericiliğin bir üst versiyonuna geçmiş oluyoruz. Hani içeride bol kavga, bütün teknik adamlar, hakemler içeride birbirlerini yerler, sallarlar, eleştirir değil, sallarlar. Arkalarından o şöyle, bu böyle.
Nedir bu sallama? Ha, arkadan konuşmak.
Heh, aynen öyle.
Niye ona arkadaş konuşmak demiyorlar ya?
Abi sallarlar güzel kapadı bunun alanı ya. Ki biraz dil de gelişir yani, değişir ya.
Bilmiyorum ya. Tamam, argoyu severiz ederiz de hani bizim burada.
Heh, ondan sonra ama konu yabancıya gelince, çünkü ben şunu çok yaşıyorum. Mesela bir camianın efsaneleri. Bak tabii ki ben isim falan vermiyorum ama bir camianın unutulmaz isimleri, efsaneleri, unutulmaz isimleri.
Neleri? Ha, tamam, efsaneleri değil de efsane yaşamamış olaylar, yaşanmamış olaylardır biliyorsun.
Bak konu eyvallah abi. Konu kendi içlerindeyse birbirlerine demediklerini bırakmazlar. Ama yabancı hoca geldi mi şunu derler. Ya o yapacağını bizim şu yapsın.
Tabii tabii.
Mesela canlı yaşanan örnek.
Futbolcu için demez ama onu. Futbolcu için demez onu.
Yo demez, demez, demez.
Yani o stoper yerine bizim stoper yapsın demez. Orada şeye bakar. Yani dış menşeye bakar.
Yok. İyisine bakar.
Menşede var mı bir şey?
Bunlar, bunları çözersek ilerleriz. Bu ben de söylemek istedim. Ee, Solskjaer'le ilgili başlıklarda bu şekilde.
Ee, bazı sorunları var tabii bence anlattıklarının.
Hı hı.
Ee, bazı işte bu ya gelmeden oluyor bu işler herhalde ya. Bu taraftar övgüsü, bu kartal.
Abi bu her yerde var Cem abi. Şimdi
Ama yani yapma ya, yapma bunu, yaptırma artık ya. Dur bir adam bir şey yapsın. Hani evet, eski toplumlarda şey var ya, bir şey yapmadan çocuğa isim vermiyorlar. <laughs> Ya dur ya bir dakika. Bir dakika de ya, bir dakika, hiçbir şeye gerek yok. Bizim semboller hani böyle kolay hemen gelip de dahil olacağımız semboller değil de yapalım ve ismi alalım yani. Ya geliyor birden pençe falan, ne oluyoruz yani ya? Durun ya, bir, bir ispat, bir ispat et, bir üç maç oyna, bir tribünün şey nabzına bak yani.
önce kendini ispatla. Abi iki bin on sekiz Ali Koç'un mazbata töreninde büyük başkan diye bağırdılar.
Ve şunu dedim. Ya daha büyük bir kötülük yapılamaz bir adama.
Ya ezberlenmiş işte çaresizce şeyler yani.
Anla, ne demek istediğimi anlatabildim değil mi abi? Yani bu bizde bu coşkulu tezahürat, coşkuyu verme, baştan verelim. Hayır abi, bir yani insanları göreve geliyor, bir kendilerini başarsınlar, bir hedef koyun. Yani bu adam şu anda kendini çok şey hissediyor. Bırak.
Şimdi bak bunların hepsi yanlış düşünmeler. Tuğrul. Tuğrul S, S, Behzat Ç gibi.
Abi, değil mi? Abi o hep hep öyle.
Dur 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 şimdi.
Hep.
Bu adam açıkça dalga, seninle ilgisi yok. Büyük ihtimalle benim de doğduğumu bilmiyor. Onun söylediği, yani ona futbol öğretenler. Öğretiyor musun sen? Jose Mourinho'ya ben futbol öğretmedim hiç şimdiye kadar. Böyle oynasan daha iyi olur, üçlü oynat, beşli oynat demedim. Büyük ihtimalle sen de demedin. Ülkeyle değil yani bak aynı ülkede yaşıyoruz. Senle ben aynı ülkede yaşıyoruz. Konunun bence o Jose Mourinho'nun bizde bir ilgisi yok. Yani benim televizyona çıktığımdan işte e, Veysel'den olma, bir senden doğma, işte Samsun, <laughs> Giresun Orhaniye köyünün nüfuslu, Samsun'da doğmuş birisi olduğundan haberi de yok.
Bence de.
Yani niye ülkeye böyle bir kötülük yapsın burası, bu insan? Bak bu hala bizim düşünce problemlerimizi gösteriyor. Birden bir bütünlük sağlıyoruz. Kaldı ki senle ben bile aynı şeyi düşünmüyoruz. Yani ben bir sürü insanla aynı şeyi düşünmüyorum. Aynı ülkede yaşıyorum, aynı yağmurun altında ıslanıyorum, benzeri yemekleri yiyoruz. Yani niye böyle sürekli bir ülkeye kötülük yapan birisi, niye böyle bir şey yapsın?
Abi çünkü rakip de.
Ya ayrıca biz futbolu bilmiyoruz. Ya bak daha net. En sondakini en başa getiriyorum. Ya biz futbolu bilmiyoruz. Bilsek oynarız, oynayamıyoruz. Onun takımı da oynayamıyor. O oynatamıyordur yani. Çünkü öyle bağırdılar ki Tadiç'e. Dedik ya bir koruyalım çocuğu. Bak Samet Akaydın ortalıkta görünemez ya.
Evet.
Milli oyuncu bu, milli. Milli futbolcusu. Ülkenin stoperi yok. dört beş tane stoperi var. Bir tanesi o çocuk. Bir gürültü patırdı gitti.
Cem Bey siz kimseyle aynı şeyi düşünmüyorsunuz <laughs> demiş.
Ha?